Bir oğlunuz oldu ama bir sorun var.
Doktor hanım, bebeğimin neyi var?
Bebeğinizin tek gözü görmüyor. Bu yüzden robot göz takmalıyız.
Yusuf, oğlum buraya gelir misin?
Efendim anneciğim.
Oğlum markete gidip mayonez alır mısın?
Ama anne, ne zaman dışarı çıksam benden korkuyorlar ve kötü şeyler oluyor.
Biliyorum oğlum ama artık belki korkmuyorlardır.
Pekala anne, gidiyorum öyleyse. Umarım sorun yaşamadan eve dönebilirim. Nerede bu mayonezler? Tamam ya, en iyisi kasiyer ablaya sorayım. Ablacım, mayonezleri bulamadım. Neredeler acaba?
Ay, o da ne? Kalbim sıkışıyor, ölüyorum.
Figen, ne oluyor sana?
Birdenbire ablaya bir şey oldu.
Ay, canavar gelmiş. Bana da bir şey oluyor.
Şimdi hapı yuttun Yusuf.
Anam, marketi robotlar basmış. Hemen polisi aramalıyım. Alo memur bey, hemen mahalle bakkalına gelin. Bakkalı uzaylılar ele geçirdi.
Gel bakalım küçük uzaylı.
Gelmeyin, üstüme bir şey yapmadım.
Yakaladım seni mekanik robot. Senin üzerinde deneyler yapacağız. Müdürüm, robotu ne yapalım?
Götürün onu, kodese atın.
Nasıl da yakaladık seni. Buradan asla çıkamayacaksın.
Polis abi, ne olur çıkarın beni buradan.
Hadi Allah kurtarsın.
Ne yapacaksın şimdi Yusuf?
Nerede kaldı bu çocuk? Allah'ım başına bir iş gelmiş olmasın. Yusuf'um neredesin oğlum? Nerede olduğunu biliyorsanız yorumlara yazar mısınız?